Nil yeni evine taşındı ama mutfak çok küçük. Sanırım yeni bir mutfak sipariş verecek. Eşyaların hiçbiri sığmadı.
Merhaba.
Alo, buyurun hanımefendi. Beyaz eşya mağazasıyız.
Tamam. Ee, ben bir tane büyük bir mutfak sipariş etmek istiyorum.
Tamam efendim, bugün mü getirelim?
Evet.
Tamam, birazdan getiriyoruz.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler.
Bu mutfak çok büyük ve çok ağır. Buyurun hanımefendi, getirdim mutfağınızı. Nereye koymamı istersiniz?
Köşeye.
Tamam efendim.
Vay ne güzel bu mutfak. Hemen e, eşyalarımı yerleştireyim. Susadım biraz. Şuradan su içeyim.
Wow, yeni mutfak mı aldın Nil? Ne kadar güzel olmuş.
Evet. Eşyaları da küçük mutfağıma götüreyim.
Tamam o zaman, haydi sana yardım edeyim.
Tamam.
Meyve sebzeleri de buzluğa yerleştirelim, olur mu?
Oy oy.
Haydi gidelim. Haydi yerleştirelim sebzelerimizi.
Oh be, hepsi büyük mutfağıma sığdı.
Of, evde canım çok sıkıldı. Akşama misafirliğe Nil'lere mi gitsem acaba? Yemeği de orada yerim. Bir arayayım bakayım müsait mi?
Vay be.
Akşama müsait misin Nil? Size gelmek istiyorum. Evde canım çok sıkıldı.
Evet, müsaitiz.
Tamam o zaman. Yemek de yapar mısın bizim için?
Tamam.
Hadi öptüm, görüşürüz.
Görüşürüz. Hemen Barbie'ye tavuklu ve pilav yapayım. Hmm. Çok bayılır. Bu burada pişmeye devam et.
Şimdi pilava geçelim.
Yağ dökeyim. Ve pirincimizi koyayım. Bu da burada pişmeye devam etsin.
Haydi Chelsea, kalk artık yatağından. Nil'lere yemeğe gideceğiz. Yuppi, hemen geliyorum anne.
Çok güzel yemek kokuya geliyor. Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk Nil. Mutfaktan enfes yemek kokuları geliyor. Çok acıktım, sabırsızlanıyorum. Sana yardım edebilirim yemeklerini hazırlarken.
Tamam.
Böyle tabakları masaya koyayım. Nil, ben masayı hazırladım. Şimdi yemekleri koyabiliriz. Çatalları bulamadım. Nerede acaba?
Hayır, çekmecede koyabilirsin.
Hemen gidiyorum. Şuradan çatalları alıp masaya koyayım.